Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bir hamur yoğuracağız. 4 farklı kurabiye yapacağız. Atın buzluğa, istediğiniz zaman pişirin. Kıvamına bakar mısınız? Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri. Ben bunları yine gram ölçüsü olarak da açıklama bölümüne ekleyeceğim. 1 paket vanilya şekeri, 1 tane yumurta. Hepsini şöyle birazcık ezelim bir spatula ile veya bir tel çırpıcıyla. Yani şöyle birazcık kabaca karıştırın. Karıştırdıktan sonra bu aşamada yarım su bardağı nişastamızı ilave edelim. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı mısır veya buğday olur. Yarım paket kabartma tozumuzu da ekleyelim. Çok kısa bir süre hepsini bir karıştıralım ve unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Toplam un miktarı 5 su bardağı ama siz yine de gördüğünüz gibi ben de öyle yaptım. Kontrollü ekleyin. Ama 5 su bardağı tarifime sadık kalırsanız tam denk düşüyor. Spatula ile kabaca toparladım. Daha sonra elimle şöyle bir 3 dakika yoğurdum. Ama sevgili arkadaşlarım, bu yoğurma işlemini böyle çiğ köfte yoğurur gibi yoğurun. Böyle muazzam bir kıvama getirin. Çünkü hamur çok pratik bir hamur. Çabuk toplanıyor. Oldu sanmayın. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı böyle kendini tutan, pürüzsüz, böyle şahane bir kurabiye hamuru oluyor. 3-4 dakika sıkı sıkı yoğurdum böyle güçlüce ve gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta şahane bir kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi bu hamurumuzu şöyle yoğurduğum kasenin içerisinde bir toparlıyorum, yuvarlıyorum. Hani buradaki amacım eşit 4 parçaya böleceğiz. Çünkü 4 farklı kurabiye yapacağız. Şöyle biraz düzeltiyorum. Bir hamur kartıyla 4 eşit parçaya bölelim. Ben bugün size yani bu kurabiye yaptığınızda 4 kurabiyeniz var gibi olacak. Ama siz bunu bu şekilde de tabii ki istediğiniz şekli verip pişirebilirsiniz. 4 eşit parçaya böldükten sonra bir ayrı bir tabağa 3'ünü aldım. Kalan bir parçanın içine cevizli kurabiye olacak. Yarım su bardağı iri kıyılmış ceviz ilave ediyorum. Fındık da olur, fıstık da olur. Tamamen size bırakıyorum. Cevizi ekledik. Yine güzelce cevizi hamura yedirelim. Şöyle cevizli bir kurabiye harcımızı yapalım. Onu da güzelce yoğurduktan sonra elimle hemen yuvarlıyorum. Büyükçe bir beze alıp tabağa alıyorum. Bu görmüş olduğunuz cevizli kurabiyemiz olacak. Aynı tabakta diğer malzemeleri de yoğuracağım için bu şekilde yuvarlayıp tabağınızda da hiçbir önceki kurabiyenin malzemesi kalmamasına da özen gösterin. İkinci hamurumuza bir tatlı kaşığı dolusu tarçın ilave edelim. Onu da güzelce yedirelim.
Bu yedirme işlemleri biraz başta sizi zor gibi gelebilir ama hamur o kadar güzel ki bir dakikada gördüğünüz gibi kıvamını alıyor. Yine şöyle kaseye de dolandırdım. Tarçınlı kurabiyemiz de hazır. Onu da kenara alalım. Bir diğer parçamızı da yine tabağımıza alıyoruz. İçine yarım su bardağı damla çikolata ilave ediyorum. Veya kırdığınız herhangi bir sütlü veya kakao, bitter çikolatayı da ekleyebilirsiniz. Onu da güzelce yoğuruyorum. Damla çikolatayı da tam bunu cookies yapacağız. Çünkü cookies çocukların çok sevdiği bir şey. Yarım su bardağı damla çikolata bu hamurumuza yeterli. Onu da yedirdim, hazırladım. Kaseye alıyorum. Bir parçamız kaldı. Şimdi sevgili arkadaşlarım bunu 3'te 1'ini ayrı bir kaseye alalım. O sade olanı kenara ayıralım. İçine bir tatlı kaşığı dolusu kakao ilave edip onu da güzelce yedirelim. Hemen belirteyim, kakaoyu eklediğinizde hamur birazcık böyle ufalanabilir ama sorun yok. Gördüğünüz gibi siz onu toplayabildiğiniz kadar yoğurup toplayın. Hani böyle dağınık gibi durduğuna bakmayın, o verdiğim şekilde hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Bu da kakaolu hamurumuz. Onu da kenara alalım. Biliyorsunuz hamurun 3'te 1'ini kakaolu yaptık. Bunu da sade bıraktık. Vereceğimiz şekilde hem sade hem kakaolu gerekli. Şimdi tek hamur yoğurduk. 4 farklı harç hazırladık. Şekil vermeye başlayabiliriz. Buzluğa atacağımız için böyle bir tepsinin içine yağlı kağıt seriyorum yapışmaması için. Ve ilk kurabiyemizi cookies yapacağız. Yani damla çikolatalı kurabiyenizden minik parçalar alın, yuvarlayın, üzerini düzeltip bildiğimiz standart bir cookie şeklini vererek yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize alalım. İlk kurabiyemizi bitirdik. Verdiğim malzemeden bu kadar çıktı sevgili arkadaşlarım. Yani hiç artmadı da. Onu bir kenara alalım. İkinci kurabiyemizin şeklini verelim. Tezgaha biraz un serpiyorum. Ve sade olan ve kakaolu olan hamurumuzu tezgaha alıyorum. Sade olan hamuru iki eşit parçaya bölüp silindir yapıyorum. Bu da çok muazzam bir kurabiye oldu sevgili arkadaşlarım. Yani kakaolu kurabiyeler genelde yediğinizde biraz böyle tıknaz olur. Ağzınızda pek dağılmaz. İnanılmaz güzel oldu. Böyle hatta diyebilirim favorim buydu. İki tane silindir yapın. İkisini de şöyle kenara aldıktan sonra o sert olan kakaolu harcımızı da elinizle mümkün mertebe biraz uzatın. Şimdi silindir yaptığınız bir hamuru tezgaha alın. Parmaklarınızla biraz yassıltın. Yani şöyle 7 santim kadar. Tam ortasına kakaolu hamurumuzu yine elinizle şöyle bir yerleştirin. Burada çok özenmenize veya çok dikkat etmenize gerek yok. Önemli olan farklı bir sunumumuz, kakaolunun ara katta olması. Diğer silindiri de yapabildiğiniz kadar üzerine kapatın.
Ve böyle biraz uzun bir kurabiye şekli verin. Yani nasıl desem size 8 santime 20 santim diyebilirim. Onu da elinizle düzeltebildiğiniz şekilde kare yapın. Ben bir hamur kartıyla da yardım aldım. Bu şekle getirdikten sonra da bunu 1 santim çapında keserek tepsinize alabilirsiniz. Bakın sevgili arkadaşlarım, çok muazzam bir sunum oluyor. Böyle kakaolu, altta sade, üstte sade, çok farklı ve şahane bir kurabiye şekli. Onu da kesip tepsiye dizdim. İki farklı kurabiyemizi ilk etapta yaptık. Kakaolu ve cookiesleri çikolatalı. Bitirdikten sonra üzerini bir streç folye ile, ben bunun ismini yine unuttum, çok özür dilerim. Kapatalım, kenara alalım. Bunları biliyorsunuz buzluğa atacağız. Buzluk kokusu olmaması için yüzeyini güzelce paketledik. Şimdi diğer kurabiyelerimizi yapalım. İki tane daha kurabiyemiz var. Bir tanesini şöyle bir tezgaha alıyoruz. Biliyorsunuz buna ceviz eklemiştik. Cevizli kurabiyemiz. Şöyle tezgahta bir silindir yapın. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Ben yaklaşık 40-45 santim uzattım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu kadar kavrulmuş susam, ama kavrulmamış susam da olur, hiç sorun yok. Üzerine serpiyoruz. Onu böyle birazcık yediriyoruz hamurumuza. Şimdi elinizle tekrar düzeltin. Son aşamada bir defa daha üzerine susam serpip elinizle de onu şöyle birazcık yapıştırın. Şöyle elimle düzelttim, yapıştırdım. Şekil vermek için bir bardak kullanıyorum. Ağız kısmı düz olsun. Yani kalıbı kolay çıkarabilmeniz için kestikten sonra. Bu benim elimdeki bardak gibi. Onu da ay şekli vererek keselim. Ben bu ay şekline bayılıyorum biliyorsunuz. Hem sunumu çok güzel hem de çok gerçekten şahane duruyor. Yine onu da yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsiye alıyorum. Şimdi bakın sevgili arkadaşlarım, sadece bir kurabiyemi de gösteriyorum. Şekli verdikten sonra arta kalan hamuru böyle elinizle toparlayın. Böyle elinizle yine basın. Hangi şekli veriyorsanız devam vererek, yani bu işlemi dönüşümlü olarak yaparak hamuru bitirin. Gördüğünüz gibi topladım, tekrar yaptım, o şekilde de bitirdim. Şimdi üçüncü kurabiyemiz de bu şekilde bu kadar kurabiye çıktı, onu da bitirdik. Dördüncü kurabiyemiz için bir pet şişeyi kestim. Yani ağız kısmı gerekli şekil vermek için bize. Tezgaha biraz un serpelim ve tarçınlı hamurumuzu tezgaha alıp yine hiçbir şey kullanmıyoruz. Hiçbir kalıp oklava kullanmadan elinizle düzeltin. Daha sonra kesmiş olduğumuz o pet şişenin ağız kısmıyla da yuvarlak lokmalık tarçınlı kurabiyelerinizi keserek çıkarın. Bu kurabiye biliyorsunuz bazı kafelerde ikram edilir. Ama tarifini sır gibi saklar, kimse vermez. Hatta bu aslında bir izleyicimin bana yazmasıydı. Selvi Hanım, böyle ağzımda dağıldı ama tarifini vermediler. İşte bu o kurabiye. Başında da tanıtımını yapmıştım.
Onu da kestim, hepsini bitirdim. Tepsinizde yer kalmazsa üzerine biraz yağlı kağıt böyle örterek ikinci katmanı da dizebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, tek hamur yoğurduk, 4 farklı kurabiye 4 farklı şekilde hazırladık. Bunun da yüzeyini güzelce streç folyo ile kapatıyorum ve buzluğa atıyorum. Artık bundan sonrası size ait. İsterseniz bir ay sonra pişirin, isterseniz hemen pişirin. 2 kurabiyeyi de buzluğa atın. Donduktan sonra şimdi hemen size göstereceğim. Ertesi gün çekimlerime devam ediyorum. Kurabiyeler tamamen donmuştu. Şimdi tepsiyle buzluğa kaldırmak çok yer alır. Donduktan sonra bakın hepsi dondu. Şöyle bir buzluk kutusuna, bir poşet de olabilir ama benim tavsiyem hani bir kutuya koyarsanız alması da daha kolay olur sizin için. Hepsi tane tane donmuş, şahane kurabiyeleriniz hazır. Ben onu plastik bir buzluk kutusunun içine dönüşümlü olarak hepsini doldurdum. Hemen siz izlerken belirteyim sevgili arkadaşlarım. Bu tarz şeyleri mutlaka iyi paketleyip buzluğa atın ki buzluk kokusu gelmesin. Bu tarz plastik kutular işinizi çok kolaylaştırır. Mesela bir tepsiyi komple aldı. Şimdi diğer tepsiyi de açıyorum. Onu da olduğu gibi buzluk kutusunun içine ekliyorum. Yani buzdolabınızda her zaman kurabiyeniz olur. Bilirsiniz, taze pişmiş kurabiye ile 2-3 hafta beklemiş kurabiye arasında lezzet farkı vardır. Şimdi bunu bu şekilde isterseniz kaldırın, isterseniz benim gibi hemen pişirin. Ben size göstermek için tabii ki şöyle bir gösteriyorum. Ve ben kurabiyelerin hepsini ertesi gün yağlı kağıt serdiğim tepside pişiriyorum ki size bir de göstereyim, hani yayılıyor mu, patlıyor mu, çatlıyor mu, tam garantili bir tarif olsun. Bir tepsiye bütün kurabiyeleri dizdim. Bunlar da artan. Ben bunları da pişiriyorum biraz sonra ama siz kapağını kapatıp buzdolabına, buzluğa kaldırabilirsiniz. İlk tepsi kurabiyemiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 170 derece fırına veriyoruz. Yaklaşık 25 dakika pişecek. En büyük püf noktalarından birisini veriyorum sevgili arkadaşlarım. 15 dakika sonra fırının kapağını bir açıp içindeki nemi dışarı salın. Kurabiyeniz daha kıyır kıyır, daha bir ağızda dağılır. Çok önemli bir püf noktasıdır. Aman atlamayın. Ve birinci tepsimiz 25 dakika sonra fırından çıktı. Bakın sevgili arkadaşlarım, hiçbir şekilde yayılıp yapışmaz. Şeklini bozmaz. Bu cookie'miz, bu kakaolu ve sade hamurla şekil verdiğimiz bisküvilerimiz. Yani formu bile şahane duruyor. Hiçbir şey bozulmamış. Hemen bir tele alıyorum. Bunlar da cevizli ve susamlı ay kurabiyelerimiz.
Hepsini tele aldıktan sonra biliyorsunuz tarçınlı minik kurabiyelerimiz vardı. Onları da 2 tatlı kaşığı pudra şekerine 1 tatlı kaşığı tarçın ekleyip güzelce karıştırın. Daha sonra o minik tarçınlı kurabiyeleri bu karışıma bulayarak hemen tele alabilirsiniz. Hemen sıcakken bulayın lütfen ki yapışsın. Sıcakken bularsanız biraz emiyor ve yapışıyor ve çok orijinal bir görüntüsü oluyor. Bunlar da lokmalık tarçınlı kurabiyelerimiz. Hepsini bir tele aldım. Bu sırada ikinci tepsimde pişti. Yine aynı şekilde fırın ısınmış olduğu için bu 20 dakikada pişmişti. Hemen onu da yine tele alıyorum. Tarçınlıları da tarçınlı pudra şekerli karışıma buluyorum. Ve kurabiyelerimiz sunum için hazır. Sevgili arkadaşlarım, bugün tek hamur yoğurduk. 4 farklı şekilde ve lezzette kurabiye yaptık. Buzluğa atabilirsiniz, istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Buzluğa girmiş bir kurabiye bir işlem görüyor. Bakın sevgili arkadaşlarım, çatalla minimum, pek de basmıyorum. Bastığımda kıvamını görüyorsunuz. Yani yediğinizde de inanılmaz bir lezzet. Bu da cevizli ay kurabiyemiz. İçinde ceviz olduğu için bakın dikkatinizi çekerim. Kıvamı bir tık daha farklı. Bunlar da çikolatalı kukilerimiz. Onu da böyle yediğinizde ağzınızda dağılıyor, çocuklar bayılacak. Bu da yine kakaolu ve sade hamurumuzdan yaptığımız kakaolu kurabiyelerimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili arkadaşlarım. Videom biraz uzundu ama benim için çok önemli olan birçok püf noktasını verdim. Videonun sonunda minik bir kamera arkam var. Arzu ederseniz izleyebilirsiniz. Şimdiden yapacak herkese afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.